Arkadaşlar tekrar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere para kazanabileceğimiz bir sistem tanıtacağım. Eskiler bilir. Biz para kazanacağımız sistem dediğimiz zaman neler yapabildiğimizi. Fakat söylüyorum, çok abanmayacağız. Şimdi ücretli bir tanıtım ama eski admin. Bu söylemlerimi zaten beni tanıyanlar bilir ama yeni arkadaşlarımız için söyleyeyim. İlk önce anlatacaklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değil. Tamamıyla ve tamamıyla bu sistemleri tanıdığım için nasıl para kazanıyorum onları hep insanlara öğrettim. Bugün de onu yapacağım. Yani ekstra olarak sen şunu yatır, sen şunu yatır demeyeceğim. Çünkü benim öyle bir özelliğim yok. Yatırım danışmanı değilim. O yüzden şimdi sistemi tanıtayım ve sistemden nasıl para kazanacağımızı sizlere anlatayım. Şuraya bir kullanıcı adı, şifre arkadaşlar, telefon numarası, e-posta yani mail adresimiz, öneri kodu dediğimiz yani invite kod videonun altına bırakacağım linkten zaten çıkacak. Şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Şu an ses için özür dilerim. Telegram kanalımızda biz direkt olarak trade vadeli işlemler de yapıyoruz. Bunları ücretsiz olarak arkadaşlarımıza veriyoruz. İsteyen gelip eğitim de alabilir. Şu an tam %100 performansla başlamadık ama çok yakında daha güzel eğitimlerle birlikte devam edeceğiz. Sizleri de aramıza bekleriz. Evet, invite code'la birlikte kaydol dememiz yeterli. Ardından arkadaşlar ben şimdi sisteme gireyim, hemen geliyorum. Sisteme girdik ve bizi böyle bir panel karşıladı. Bu sistemleri bilmeyen arkadaşların aklı karışabilir. Ama ilk önce nasıl para yatırılır, nasıl para çekilir onu göstereyim. Depozito dediğimiz bölüm var. Depozito bölümü buraya yatırabileceğimiz miktar. Yani herkesin üzülmeyeceği, işte evinin elektriği faturası veya başka bir şeyi çoluğuna çocuğuna lazım olmayan kenarda duran bir para olduğunu düşünelim. Ve akıllı hesap bölümünden yatırıyoruz. Burada akıllı hesaba yatırdıktan sonra arkadaşlar burada istediğimiz hangi ağ üzerinden yatıracaksak onu seçiyoruz. Ama önerim TRX veya BEP20 ağı olacaktır arkadaşlar. TRX'i seçtiğimizi düşünelim. Bize burada QR kod ve cüzdan adresi verecek. Bu QR kod ve cüzdan adresini kopyaladıktan sonra borsamıza geçip arkadaşlar onu da borsayı da ayarlayayım, hemen geleyim. Borsaya geçtik ve ardından geliyoruz TRX. Şurada adres diyor arkadaşlar. Şurada adresimizi yapıştırdık ve TRC20 ağının seçili olduğuna özen gösterdik. Ardından yatıracağımız miktar ki bu tür sistemlere %100 ile girmek lazım. %9 kazanç veriyor dedik ve ardından gönder dememiz yeterli. Ve çok kısa bir sürede sisteme tanımlanacaktır.
Ardından arkadaşlar gelelim sisteme para çekme kısmı nasıl olacak onu da göstereceğim. Para çekme kısmını ayarlamadan önce ilk önce para çekmeye girdiğinizde şu cüzdan adresinizi ayarlamayı unutmayın. Bunu bilerek ben sizin yanınızda ayarlamak istedim. Ben şimdi cüzdan adresimi kopyalayayım, hemen geliyorum. Şimdi sistemden TRX alacağım. TRX alacağım için Tron TRX adresimi kopyaladım ve geldim buraya yapıştırdım. Şuraya bir şifre girmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi şifreler gözüküyor. O yüzden ben bu şifreleri videoyu durdurarak yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi cüzdan adresim şimdi sisteme tanımlandı. Evet, şimdi geriye geldim. Şimdi arkadaşlar burada biz sistem %10 olarak gelir verdiği için sistemden günlük 100 TRX yatırdığımızda 9 TRX çekiyoruz. Bilginiz olsun. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi diğer türlü nasıl para kazanırız? Ben sizlere onu anlatacağım. Ve burada sadece bir gir çık yapacağız. Bilginiz olsun. Şunu da belirteyim. Sistem 18'inde açıldı. Bilginiz olsun. O yüzden şu an relax bir şekilde bugün girişlerimizi yapıp 24 saat sonra çekim yapıyoruz. Bu sisteme diyelim 100 TRX yatırdık. 9 TRX'imizi 24 saat sonra çekeceğiz. 1000 TRX'e kadar bu sistem %9 veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi takım bölümünü söyleyeyim sizlere. Takım bölümünde de gelirler level 1'e %14, level 2'ye %2 ve level 3'e %1. Yani level 1'den hızlı bir şekilde tanıtabilirsiniz. Telegram kanalları var. Buralarda tanıtın. Sosyal medya kanalınızda var. Ama arkadaşlarınıza verecekseniz de benim gibi söyleyin. Bakın bu sisteme yatırımı yaptınız. Yüksek yatırım yapmayacaksınız. Yüksek yatırım yaparsanız bunlar paramızı yutar. Şimdi gelir kısmına geldik. Gelir kısmında da 24 saat sonra şurada bir ibare oluşacak. Bu ibareyi gelip burada tıklayıp almazsanız kazancınız hesabınıza yansımaz ve geliri çekemezsiniz, bilginiz olsun. Şu gelir kısmından bunu yapacaksınız. Şimdi ikinci kazanç kısmı. Nereden kazanç elde edebiliriz? Şimdi buraya girdiğimizde az önce akıllı hesaptan para yatırmayı göstermiştim. Şimdi cüzdan hesabı var. Cüzdan hesabı ne arkadaşlar? Hemen gelelim şu yatırım bölümüne. Döngüselde. Bakın burada VIP'lerin gelirleri var. Ayrıca diğer gelirine döngüsel gelir. Döngüsel gelir bakın şurada 3 günlük yatırım sistemi var. %5.22'den 6.38'e kadar bir gelir elde edeceğimiz kısım. Şimdi burası 15 gün. Buraya girmenizi istemiyorum. Katiyen kimsenin girmesini istemiyorum. Bakın 7.38 hocam daha çok kazanacağız. Girelim. Hayır. 3 günlük arkadaşlar. Bir veya iki kez 3 günlük döngüye girebiliriz. Burada döngülerde şunu da belirtmek istiyorum. 300 TRX'i de kimsenin geçmesini istemiyorum. Hadi maksimum 500 olsun. Hani yanılmak da istemiyorum. Oruçluyum.
Bilmiyorum ama fazla risk istemiyorum arkadaşlar. 3 günlük döngü ve diğeri. İkisini bir arada yürütürsek arkadaşlar buna bir kere girdik. Diğerinden 100 TRX yatırdık. Günlük alıyoruz. Kazancımız biraz daha yükselebilir. Ama 100 TRX normal yatırım yaptığımızda şuraya normal buradan akıllı hesaptan yatırım yaptığımızda şuraya 500 TRX ile girmenizi istemiyorum. Yani buradan devam edin. Şuraya da geldik diyelim. Yatırım döngüsel kısmına geldim. Buna para yatıracağım. Bunun içerisine girdim. Şurada zaten belli oluyor arkadaşlar. Buraya rakamlarımızı yazacağız. Sınır miktarı bir tane alacağız arkadaşlar ve 3 günlük döngüde para yatırmak dememiz yeterli. Ama iki tarafında para yatırma bölümü farklı. Normal günlük çekeceğimiz yerde parayı buradan yatırıyoruz. Plan, döngüsel plan satın alacağımızda cüzdan hesabına aktar bölümünden yapıyoruz. Bilginiz olsun. Arkadaşlarımızı davet etme bölümümüz burası. Bunu da bilin. Bu sistemde arkadaşlar çok hızlı 15 günde para kazanabiliriz. O yüzden 15 gün bu sisteme iyice bir asılın derim. Çünkü uzun süredir tanıtmıyordum. Çünkü uzun süredir böyle eski adminler yazmıyordu. Ben de tanıtmıyordum. Çünkü 5 aydır biliyorsunuz ben de yoktum. İsterseniz de diyelim ki hocam ben depozito yaptım buraya ama paramı buraya aktarmak istiyorum. O zaman gelin burada cüzdan para dönüştürme dediği kısımda hangi kısma para aktaracaksanız yapabilirsiniz. Mesela bakın bu sistemde benim promosyon hesabımda 200 TRX var. Temel hesabımda 100 TRX var. Ben döngüsele girmeyeceğim. Girmeyeceğim derken gireceğim fakat şimdi değil. Burada 200 TRX'i size çekim yapmamı göstermek için koydular. Bakın istersen buraya aktarabilirim veyahut da diğer tarafa aktarabilirim. O yüzden arkadaşlar siz direkt benim ilk tarif ettiğim gibi yaparsanız da aklınızda karışmamış olur. Şimdi bakın sisteme ben cüzdan adresimi kayıt etmiştim. Şimdi para çekme bölümünü size göstereceğim. Çünkü diğer kısmı sizlere tamamıyla gösterdim. Sisteme ilk girdiğinizde size 68.000 TRX'lik bir bonus vereceğini söylüyor. Eğer müşteri hizmetleriyle diyaloğa girdiğinizde bu parayı istediğinizde işte oltaya gelmiş olursunuz. O oltaya gelmeyin. Öyle bir parayı bize vermeyecek. Biz sadece yatırdığımız para üzerinden gelir elde edeceğiz. Bir günlük, iki de o 3 günlük döngüselden. Şimdi para çekme bölümüne giriyorum arkadaşlar. 200 TRX gördüğünüz gibi çekilebilir. Bakiyem var. Buradan ben 200 TRX'lik bir çekim yapacağım arkadaşlar. Para çekme cüzdanımı seçtim. Şimdi şifremi girip geliyorum. Şimdi para çekme işlemim bitti. Gördüğünüz gibi 200 TRX. Neden burayı göstermedim? Siz para yatırıp çekerken şifrenizin direkt okunduğunu gördüğünde benim neden o kısmı göstermediğimi anlayacaksın.
Sistemde tamamıyla anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bilginiz olsun, sistem gayet güzel. %9 kazancı var. Bakalım müşteri temsilcisi, evet, direkt online olarak gayet güzel bunu yapmışlar. Eğer bunu yapmasaydı, eğer şu sayfa açılmasaydı bu sistemin orijinal olmadığını da size söyleyecektim ama orijinal sistem. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Umarım güzel para kazanırız. Dediğimden daha fazla yatırım yapmamanızı özellikle rica ediyorum. Oruçlu olduğumuz için neredeyse para çekim kanıtını göstermeyi unutacaktım. Şimdi hemen borsamıza geçelim. Bu yatırma bölümü. Şimdi gelelim sayfamızı yenileyelim. Bakalım 200 TRX'imiz gelmiş mi? Gerçi gördüm de sayfa kendini yenilemiş. Evet, gördüğünüz gibi 200 TRX geldi. Diğerleri de zaten arkadaşlar diğer tanıttığım sistemler. Biri filmi, diğeri de AKA. Her gün çekim yapıyorum. Aynı zamanda Salavi var. Sistem gördüğünüz gibi 200 TRX'de ödemiş. Tekrar göstereyim, bir yanılgı olmasın. Bu sistemler zaten şu an problemsiz öder. 15 güne kadar gidebilir. Fakat biz 10 gün olarak değerlendirelim veya 12 gün ana paramızı alalım. Şu 3 günlükte de güzel para kazanalım. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere diyorum. Seviliyorsunuz. Hayırlı iftarlar.